Anneciğim, ya tamam. Tamam ezberledin artık.
Tamam, tamam bir son kez bakıyorum ya.
Canan?
Halil abi.
Maşallah. Yağmur mu bu hanım kızım?
Evet, evet Yağmur. Halil abi bizim çok eski bir avukat abimiz. Baban da çok yakından tanır zaten. Stajını onun yanında yapmıştı.
Ne kadar çabuk geçiyor zaman.
Değil mi?
Düğününüzü hatırlıyorum.
Sen kuruldasın galiba.
Maalesef. En az bir kınama cezası alacaksın gibi görünüyor.
Yapacak bir şey yok.
Aslında bir şey var. Karşılaşmamız iyi oldu. Sen savunmanı verdikten sonra değerlendirme sürecinde gönüllü olarak bir davada görev alırsan ben de bunu ihale olarak bildiririm.
Gönüllü dava.
Bir vakıf var. Birlikte Kadın Dayanışma Vakfı. Savunması gereken bir sürü kadın var. Bu şiddet mağduru olanlar. İlgilenirsen
İlgilenirim, tabii ki ilgilenirim. Ben zaten gözünüze girmek için değil, zaten ilgilenirim böyle bir şeyle.
bilabeder.
Yok, hiç hiç problem değil.
Güzel. Ben sana telefonunu, adresini bildiririm.
Tamam.
Vakfın başkan yardımcısına bilgilendiririm zaten.
Tamam. Tamam. Çok iyi. Kaymak. Şuradan gidersen.
Aa babam.
Yetiştin değil mi?
Yetiştin.
İyi ki geldin. Ee, baba annem biraz heyecanlı. Acaba beraber mi girseniz içeri?
Öyle mi?
İyiyim ya. Hayır canım, bir şeyim yok. İyiyim gayet.
Bak girebilirim seninle.
Yok, gerek yok.
Gelirim, ben senin için geldim buraya ya. Geleyim içeri. Ha?
Yok, gerek yok. Gerçekten. Sen Ali abiyle konuşmadın değil mi?
Hayır.
E, tamam. Tamam, ben hadi herkes girdi, ben giriyorum.
Tamam. Canan bak istiyorsan gelebilirim. Arkada dururum öyle sessiz sessiz.
Canımın içi, hiç gerek yok. Sen şunu al. Fazlalık olacak şimdi. Tamam. Hadi. Hadi. Bana şans dileyin. Öpüyorum sizi.
Hı.
Ağzından kaçırdın. Şimdi bana Akgün'e ne yapacaksın diye bakıyorsun, merak ediyorsun değil mi? Ben öğrenmeyecektim yani. Benim kulağıma gelmeyecekti.
Yani baba ben sanki laf taşımış gibi oldum ama.
Laf taşımış gibi mi oldun? Bak sizin zaten bu irtibat mes- kesmeme meselesini ayrıca konuşacağız. Ama bu laf taşıyacakmışım gibi olacak ne demek ya? Ben kimim de bana laf taşımaktan korkuyorsun ne?
Akgün'ün abisi denen o çocuğu da gördüm. Tanıştım onunla da.
E nasıl biri abisi?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Yok bir şey yapmayacağım ya.
Hı.
Bari çok hırpalamasaydın Akgün'ü.
Ne hırpalayacağım bana ne ya, eşek kadar herif, Allah Allah. Ne yaşayacaksa görecek. Ne olacaksa yaşayacak. Öyle değil. Allah Allah.
İyi o zaman sen buradaysan, annemi bekliyorsan ben gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Üniversiteye gideceğim ben.
İyi tamam.
Okula gideceğim. Öpeyim seni. Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
İyi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sen ne gülüyorsun oğlum?
Üç.
Ne oldu?
Siz olmuşsunuz.
Ne olmuşuz?
Annemle.
Hadi yürü.
Olmuşsunuz.
Hadi yallah.
Tamam. Hadi bye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.